Uluslararası projede yer almak, uluslararası arenada deneyim kazanmak, uluslararası proje kazanmış olmak bir akademisyenin akademik hayatında elde edebileceği en büyük başarılardan, C V'sine yazabileceği en büyük başarılardan bir tanesi. Merhaba, ben Doçent Doktor Rana Atabay Kuşçu. Marmara Üniversitesi İktisat Bölümü mezunuyum. Yüksek lisansımı yine Marmara Üniversitesi İktisat Politikası'nda, doktoramı ise Marmara Üniversitesi Uluslararası İktisat alanında tamamladım. iki bin iki yılında İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde başlayan akademik hayatım iki bin on beş yılı itibariyle İstanbul Medipol Üniversitesi'nde devam etmekte. İstanbul Medipol Üniversitesi İşletme ve Yönetim Bilimleri Fakültesi Uluslararası Ticaret ve Finansman Bölüm Başkan Yardımcısıyım. Aynı zamanda Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu Müdürü olarak görev yapmaktayım. Projemiz Jean Monnet Teaching Module, bir öğretim modülü. Ee, Avrupa Birliği'nde en prestijli projelerden bir tanesi. Modülümüzün ismi Yeşil Mutabakat, Sürdürülebilir Ticaret ve Türkiye'nin Entegrasyonu. Bu modülle beraber öğrencilerimize, üniversitemiz öğrencilerine Yeşil Mutabakatın Türkiye'ye etkilerinden, aynı zamanda sürdürülebilir ticarete etkilerinden hem Türkiye hem Avrupa Birliği'nde yarattığı etkilerden bahsedeceğiz. Yeşil Mutabakat iki bin on dokuz yılında Avrupa Birliği'nin büyüme stratejisi olarak ortaya çıktı. Türkiye'nin en büyük ihracat ortaklarından birisi olan Avrupa Birliği'nde ortaya çıkan bu büyüme stratejisi Türkiye'nin de ticaretini ve ekonomisi derinden, ekonomisini derinden etkileyecek. Diğer dünya ülkelerini de ya da ticaret ortaklarını da etkileyeceği gibi. Bu sebepten ötürü Yeşil Mutabakat, Sürdürülebilir Ticaret ve Türkiye'nin Entegrasyonu isimli modülümüzde Yeşil Mutabakat'ın temellerinden, Yeşil Mutabakat'ın veya Avrupa Birliği'nin yeni yol haritasından bahsedeceğiz. Sürdürülebilir ticaretin neler, ne demek olduğundan, karbon, sınırda karbon düzenleme mekanizmasından bahsedeceğiz. Avrupa Birliği'nden, Avrupa Birliği'nin kalkınma politikalarından bahsedeceğiz. Bu projeyi, bu modülü yaparken bize üniversitemiz dışında diğer üniversitelerden, ulusal ve uluslararası üniversitelerden de destek verecek hocalarımız olacak. Hem İstanbul Medipol Üniversitesi hocaları, hem Marmara Üniversitesi, hem de İstanbul Cerrahpaşa Üniversitesi'nden ulusal hocalarımız, aynı zamanda Romanya'dan da yine bir uluslararası hocamız bizimle beraber bu modül içinde olacak. Modülde bahsettiğim gibi hem Yeşil Mutabakat'tan bahsedeceğiz, hem Yeşil Mutabakat'ın Türkiye'ye etkilerinden, Gümrük Birliği'nin modernizasyonundan, tedarik zincirinde yarattığı etkilerden bahsedeceğiz. Modülün en ay-, ayırıcı özelliklerinden bir tanesinde son haftayı role modeling olarak adlandırdığımız bir eğitim modeline ayırdığımız. Öğrencilerimiz Türkiye ve Avrupa Birliği açısından Yeşil Mutabakat'ın etkilerini tartışarak anlayacaklar, anlamaya çalışacaklar. Son haftaya gerçekleştireceğimiz role modeling'de hem diğer öğren-, diğer hocalarımızın katılımıyla hem de diğer fakültelerden öğrencilerimizin katılımıyla etkinlik gerçekleştireceğiz. Hazırlık sürecinde bizim için en kritik olan adım tabii ki içeriğin tamamlanmasıydı. İçeriğin öğrencilerimiz için yararlı olacak şekilde tamamlanması ve bu içeriğe uygun hocalarımızın tamamlanmasıydı. Bunun için dediğim gibi hem ulusal hem de uluslararası alanda hoca aramamızı gerçekleştirdik ve Konuyla ilintili, konunun uzmanı diğer hocalarımızla beraber öğrencilerimiz için faydalı bir modül gerçekleştirmiş olduk. Bu modül aynı zamanda Jean Monnet modülü üniversitemizin ilk modülü olarak da aslında oldukça önemli bir yer kaplıyor. Onun için bu modülü aldığımız için, kazandığımız için oldukça gururluyum. Bu modülde T T O'nun desteğini, üniversitemiz Teknoloji Transfer Ofisi'nin de çalışanlarının desteğini, yöneticilerin desteğini çok büyük anlamda yaşadım, gördüm. Çünkü bütün bu süreçte hem içeriğin hazırlanması anlamında, hem yazım anlamında, hem hocaların bulunması, uygun hocaların araştırılması anlamında benimle beraber siperhane bir şekilde çalıştılar. Onun için Teknoloji Transfer Ofisimiz yöneticisine İlker Bey'e ve aynı zamanda çalışanlarına buradan tekrar teşekkür etmek istiyorum. Uluslararası projede yer almak, uluslararası arenada deneyim kazanmak, uluslararası proje kazanmış olmak bir akademisyenin akademik hayatında elde edebileceği en büyük başarılardan, C V'sine yazabileceği en büyük başarılardan bir tanesi. Bu sebepten ötürü bu başarıyı elde etmiş olmaktan dolayı oldukça gururluyum. Bu başarının umut ediyorum ki diğer hocalarımız için de kapılar açacağını, bundan sonraki aşamanın modülden sonraki kürsü olduğunu, bundan sonraki bu projemiz üç yıllık bir proje, projeyi tamamladıktan sonra kürsü başvurumuzun da umut ediyorum ki başarıyla sonuçlanmasını diliyorum.